Neler oluyor? Bir sürü dünyada devlet var. Bir sürü insan toplulukları var. Bunlar bir arada yaşıyorlar ama nasıl yaşıyorlar bunlar bir arada? Bu süreç nasıl gelişmiş? İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi nasıl oluşmuş? Bunlar da bu sürece gelene kadar insanoğlu neler çekmiş? Hep birlikte isterseniz şöyle bakalım arkadaşlar. İnsan hakları tüm insanların hiçbir ayrım gözetmeksizin yalnızca insan oluşundan dolayı eşit, özgür ve onurlu yaşama hakkına sahip olmasıdır. Herkes cinsiyet, ırk, renk, din, dil, yaş, tabiyet, düşünce farkı, ulusal ve toplumsal köken, zenginlik gibi fark olmaksızın kanun karşısında eşittir diyor. Bu çok önemli bir şey. Özgür bir şekilde düşüncelerini açıklamak, istediği yere gitmek, yerleşmek, diğer insanlarla ve makamlarıyla olan ilişkilerinde insanca ve hakça muamele görmek, insanların günlük yaşamlarının farkına varmadan yararlandığı haklardan bazılarıdır. Biz hiç farkında olmadan arkadaşlar bu insan haklarının bize kazandırmış olduğu birçok şeyi yaşıyoruz, yani hayatımızda yaşıyoruz. Can ve mal güvenliği, din ve vicdan özgürlüğü, düşünce ve ifade özgürlüğü ve siyasi haklar gibi geleneksel hak ve özgürlükleri birinci kuşak çalışma hakkı, adil ve eşit ücret, insan haysiyetine yaraşır bir yaşam düzeyine kavuşma hakkı ve sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkı gibi bir takım ekonomik ve sosyal haklar da ikinci kuşak haklar olarak adlandırılmaktadır. Teknolojik gelişmeye paralel olarak temiz bir çevrede yaşama hakkı, bilgisayar verilerine karşı özel hayatın korunmasını isteme hakkı, sanat ve bilim özgürlüğü, tüketici hakkı, tıbbi ve biyolojik gelişmelere karşı koruma hakkı gibi haklar da üçüncü kuşak haklardır. Bu haklara ilişkin kavramlar sürekli geliştirilmektedir. İnsan haklarının temelini 10 Aralık 1948 tarihli İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ile 4 Kasım 1950 tarihli Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi oluşturmaktadır. Türkiye tarafından 1954'te onaylanmış olan ve iç mevzuatımızın bir parçasını oluşturan İnsan Hakları Sözleşmesi temel hak ve özgürlükleri, yaşama hakkı, işkence, insanlık dışı veya küçültücü muamelelere yasak, kölelik ve zorla çalışma yasağı, kişi özgürlüğü ve güvenliği hak arama özgürlüğü ve adil yargılanma hakkı, suç ve cezaların kanuniliği, özel hayat, aile hayatı ve haberleşme gizliliği, düşünce, din ve vicdan özgürlüğü, ifade özgürlüğü, toplantı, dernek ve sendika kurma özgürlüğü, evlenme ve aile kurma hakkı, şikayet hakkı, ayrım yapma yasağı olarak belirtilmiş. Daha sonra toplum yaşamında meydana gelen gelişmelere paralel olarak düzenlenen protokollerde bu haklara mülkiyet hakkı, eğitim ve öğretim hakkı, seçim hakkı, yerleşme ve seyahat özgürlüğü gibi yeni haklar eklenmiştir. İnsan haklarının yeryüzünün en barışçıl silahıdır ve bizi korur.
Kurallar gibidir. Nasıl davranacağımızı bize söyler. Yargıçlar gibidir. Ona başvurabiliriz. Duygular gibi soyuttur ama duygular gibi herkese aittir. Ve her ne olursa olsun hep vardır. Tıpkı doğa gibidir. Ortadan kaldırılamaz. Tıpkı ruh gibidir. Yok edilemez. Zamana benzer. Zengin ve fakir, yaşlı ve genç, siyah ve beyaz, uzun ve kısa hepimiz aynı biçimde davranır. Bize saygı sunar ve bize başkasına saygı duyma sorumluluğunu da yükler. İnsan hakları insan olmanın kazandırdığı haklardır. Başkası tarafından verilen bir söze ya da teminata bağlı olarak ya da satın alarak elde ettiğimiz haklar değildir. İnsan hakları insan olmamızın ve insan onurumuzun doğal bir sonucudur. İnsan onuru ve eşitlik, insan hakları fikrinin merkezinde yer alan iki temel değerdir. Bütün insanların eşit olması insan haklarını evrensel kılar. İnsan hakları daha iyi ve onurlu bir yaşam için gerekli olan temel standartlar tanımlandığında anlaşılabilir. İnsanların ve toplumların yaşamlarını insan onuru ve eşitliği temelinde birlikte sürdürebilmeleri için gerekli olan değerler ise özgürlük, adalet, ayrımcılık yapmamak, başkalarına saygı göstermek, hoşgörü ve sorumluluktur. Ayrım gözetmeksizin herkes insan haklarına sahiptir. Suçlular devlet başkanları, çocuklar, kadınlar, erkekler, Afrikalılar, Avrupalılar, Asyalılar, mülteciler, işsizler, özel kuruluşlarda çalışanlar, öğretmenler, sanatçılar, işçiler, çünkü herkes insandır. İnsan haklarının gücü herkese eşit davranılması ilkesinden gelir. İnsan hakları bizim için vardır ve İnsan haklarının tümüne saygı duyulması bizim hakkımızdır. Kişisel haklarımız, fiziki ve ahlaki bütünlüğümüzü korur ve kişilerin kendi düşünce, din ve inançlarının korunmasına izin verir. Eşitlik ve özgürlük hakkı, düşünce ve ifade özgürlüğü, dini vecibelerini yerine getirme özgürlüğü, işkence görmeme ve öldürülmeme hakkı gibi. İşkence, kötü ve insanlık dışı muamele ya da cezalandırma hiçbir biçimde haklı çıkarılamaz ya da hukuken veya ahlaken savunulamaz. Emir almış olarak da mazeret olarak da kabul edilemez. İşkence görme hakkı hiçbir koşulda askıya alınamayacak, istisnai sınırlandırılması olmayan mutlak bir haktır. Düşünce, vicdan ve din özgürlüğüne ilişkin haklar, kişilerin düşünce ya da inanç değiştirme özgürlüğü ile din ya da inancını tek başına ya da toplumca ve açıkça ya da özel olarak yaşama ve açıklama özgürlüğünü içerir. Müslüman, Katolik, Ortodoks, Yahudi, ateist ne olursa olsun herkesin eşit haklara sahip olması gerektiğini bilmemiz gerekiyor.
Medeni haklarımız yasal ve siyasi sistem içerisinde keyfi uygulamalara mazur kalmamızı sağlar. Örneğin, keyfi gözaltı ve tutuklamaya karşı korunması, mahkeme tarafından suçlu olduğuna karar verilene kadar masum sayılma hakkı, itiraz hakkı gibi. Siyasi haklarımız, toplumsal yaşama katılmak için gerekli olan haklarımızdır. Oy kullanma hakkı, siyasi partilere katılma hakkı, özgürce bir araya gelme ve toplantılara katılma hakkı, bilgiye erişme hakkı ve düşünceyi ifade etme hakkı gibi. İnsan onuru, medeni ve siyasi hakların verdikleriyle sınırlandırılmaktan çok daha ötededir. İnsanların temel gereksinimlerini nasıl karşılayacaklarını ve birlikte nasıl çalışacaklarını düzenleyen haklarımız vardır. Bu haklar eşitlik ilkesiyle sosyal ve ekonomik araçlara erişimin garanti altına alması ilkesine dayanır. Özgürlükten yoksun bırakılmak nasıl hoş görülmezse aşırı yoksulluk içinde bırakılmak da aynı biçimde hoş görülemez. Bu nedenle sosyal ve ekonomik haklarını savunmak son derece önemlidir. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi devletlere çalışma koşulları, adil ücret, görev, iş alanlarında kadın ve çocukların korunması gibi 23 toplumsal ve ekonomik hakkı güvence altına almalarını önerir. Ekonomik haklar yalnızca çalışma hakkının yeterli yaşam standartlarına sahip olma hakkı, konut hakkını ve emeklilik hakkını içermez. Aynı zamanda insan onurunun korunması için maddi güvencenin gerekli olduğunu, anlamlı bir işin yokluğu ya da yeterli bir barınağa sahip olmama durumunu insan onurunun zedelenmemesine yol açacağını kabul eder. Sosyal haklarımız toplumsal yaşama tam katılım için gerekli olan haklardır. Öncelikli olarak eğitim hakkının, aile kurma ve sürdürme hakkının, sağlık hakkını, ayrımcılıktan koruma hakkını içerir. Kim olursak olalım, toplumsal ya da ulusal kökenlerimiz ne olursa olsun, kadın ya da erkek olalım, eğitim hepimizin hakkıdır. Ana ve babaların çocukları için düşündüklerine ve inançlarına uygun bir eğitim verme hakkına saygı gösterilir. Ancak doğal olarak bu eğitimde çocuğun haklarını zedeleyici hiçbir unsur bulundurulamaz. Kültürel haklar kendi kültürel birikimi ile toplumun kültürel yaşamına özgürce katılma hakkını ve bu kültürü gelecek nesillere aktarabilmek için eğitim hakkını kapsar. Yine bu kültürel olarak sınıflandırılamayan diğer birçok hak özellikle toplum içinde azınlıkta kalan gruplar için öznel kültürlerini korumak açısından son derece önemlidir. Örneğin ayrımcılığa uğramama ve kanunlar karşısında eşit biçimde korunma hakkına sahip olmak gibi. Bu hak ve özgürlükler cinsiyete, ırk, renk, dile, dine, siyasi ya da başka düşünceye, toplumsal ya da ulusal kökene azınlık olmaya, servete ya da diğer tüm durumlara dayanan herhangi bir ayrım gözetmeden sağlanmalıdır.
Hepimiz insan haklarını korumalıyız. Ulusal ve uluslararası düzenlemeler veya kamu otoritesini kullananlar insan hak ve özgürlüklerini kısıtlayabilirler. Ancak hiç kimse bu kısıtlamaların evrensel insan haklarının normlarını ihlal ettiğine işaret etmezse haklarımızın ihlali devam eder. Bireyler olarak kendi yaşamımızdan başkalarının haklarına saygı göstermenin yanı sıra kamu otoritesinin ve diğerlerinin faaliyetleri üzerinden gözümüzü ayırmamalıyız. Koruyucu sistemler bizim için vardır. Biz de bunları kullanmalı ve gelişmesine de katkı sağlamalıyız. İnsanların değişimi ve gelişmesinin sonucunda 10 Aralık 1948 yılında yayınlanan İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi doğmuştur. Türkiye Birleşmiş Milletler'in kurucu üyelerinden birisi olarak İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ni ilk onaylayan ülkeler arasında yer almış ve insan hakları konusunda önemli sözleşmelerin büyük bir bölümüne taraf olmuştur. İnsan hakları ve temel özgürlükler alanında diğer demokrasilerde aynı değer ve amaçları paylaşan Türkiye, insan hakları standartlarının en yüksek düzeye getirilmesi amacıyla son yıllarda birçok önemli adımlar atmıştır. Ülkemizde 2000 yılında 81 il ve 850 ilçede insan hakları il ve ilçe kurulları kurulmuştur. Bu kurullar 23 Kasım 2003 tarihli resmi gazetede yayınlanan yönetmelikle yeniden yapılandırılmıştır. Kurullara, sivil toplumlara temsilciler gönderilmiştir. Söz konusu kurullar insan haklarının korunması ve geliştirilmesi için çalışmalar yapmaktadır. Kurullar öncelikle idarenin uygulamalarında vatandaşlara hoşgörü ve nezakete yaklaşmasını sağlamak ve insan hakları ihlallerinin önlenmesi için gerekli çalışmaları yapmakla yükümlüdür. Hak ve ihlalleri şahsen uğradığımız ya da tanık olduğumuz her durumda valilik veya kaymakamlık binalarında bulunan İnsan Hakları Danışma ve Başvuru Masaları aracılığı ile 68 insan hakları @aksaray.gov.tr adresinden kurulumuza başvuruda bulunabilirler diyor. Yani interaktif ortamda da haksızlığa uğramış, insan hakkı ihlali görmüş yurttaşlarımız bu kendi haklarını savunmak için buradan yararlanabilirler diyor. Sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlarım, insan hakları ile ilgili tabi bunlar kısa özet şeyler. Bildiğiniz gibi bunların hepsini okumayacağım ama sizlere demokrasi ile ilgili, çünkü bir bölümü de biliyorsunuz demokrasiydi, insan hakları ve demokrasi haftası. O nedenle demokrasi nedir? Bununla ilgili de sizlere kısaca bilgiler aktarmak istiyorum.
Yunanca halkın egemenliği anlamında demokratiya kelimesinden gelmiştir ve vatandaşların doğrudan ya da seçim yoluyla aralarından bir temsilci seçmek, bir hükümet kurmasına dayanan yönetim şeklidir. Günümüzdeki demokrasi anlayışının temeli Antik Yunan ve Roma İmparatorluğu'na dayanır. Demokrasi terimi M.Ö. 5. yüzyılda kullanılmaya başlamıştır. Antik Yunan'daki Atina gibi şehir devletlerinde elit kesimin yönetimi anlamına gelen aristokrasinin tersi olan halkın yönetimi anlayışını belirtmek için kullanılmıştır. Demokrasi yönetiminin tek bir kişinin elinde olduğu mutlak monarşi ya da yönetimin bir grup insanın elinde olduğu oligarşi gibi hükümet şekilleriyle zıtlık gösterir. Arkadaşlar, demokrasi aynı zamanda cumhuriyettir. Bakın, cumhuriyet olmazsa demokrasi olmaz. Demokrasinin zırhıdır cumhuriyet. Peki cumhuriyetin zırhı nedir? Cumhuriyetin zırhı da laikliktir. Laiklik olmadan cumhuriyet olmaz. O cumhuriyetin adı başka bir şey olur. Cumhuriyet var. Demokrasi, eğer demokrasi arkadaşlar evrensel normlar doğrultusunda hayat bulacaksa, işte o zaman yine günümüzde çağdaşlığın, demokratlığın, uygarlığın getirmiş olduğu bu yeniliklerin hepsini kapsayacak bir biçimde uygulanması gerekiyor. Bilimin, teknolojinin de bu işin içerisinde olması gerekiyor. Bilinen en eski demokratik sistem M.Ö. 510 yılında Atina'da görülmüştür diyor. Ama ben tarihi de yaptığım araştırmalarda demokrasinin aslında Türkler tarafından uygulandığını defalarca kez okudum. Çünkü Türkler arkadaşlar milattan önce de bu Hunlar döneminde de, evet o zaman Hakanlar, Kağanlar vardı ama onlar kararları arkadaşlar kurultay yoluyla alıyorlar. Tek başlarına hiçbir Hakan karar almıyor. Ya da Kağan. Kurultay toplanıyor. İşte o insanlar oturuyorlar, bir karar alıyorlar. O karara da o Hakan uymak zorunda kalıyordu. Demokrasi ta o zamandan beri vardı ve demokrasiyi Türkler hep uygulamışlardır. Türkler bütün kurduğu devletlerde, sosyal bilgi öğretmenimiz de buradadır. Bütün kurduğu devletler laiktir. Laik devletlerdir. Bu çok önemli bir şeydir arkadaşlar.
Ancak bizim kültür aktarımımızda bazı engellemeler vardır. Türk tarihiyle ilgili, Türk demokrasi yaşamı ile ilgili bu engellemeler hem dünya tarihine de girmemiş, işin doğrusu. Bile bile engellenmiştir bunlar. Ama bizler bunları zaman zaman işte açığa çıkarıyoruz. Bunları yazıyoruz, çiziyoruz. İnsanlarımız öğrensin istiyoruz. Bilinen en eski demokratik sistem milattan önce 510 yılında Atina'da görülmüştür. Ancak bazı araştırmacılar demokrasinin ilk dönemlerinde Mezopotamya ve Hindistan'da milattan önce 6. yüzyılda görüldüğü iddia edilmektedir. Atina'da görülen demokratik sistem günümüzde kullanılan temsili demokratik sistemin aksine devleti temsil esasına dayanmaktadır. Direkt temsil sisteminde tüm bireylerin hükümet politikası üzerinde katılım şansına eşittir. Bu demokrasinin ilk ön koşulu sayılıyor. Her bireyin tartışmalara ve oylamalara eşit oranda katılabilmesi için nüfus az olmalıdır. 2. Vatandaşların tartışmalara ve oylamalara katılabilmek için yeterli zamanı olmalıdır diyor. Atina demokratik sisteminin bazı kısıtlamaları da vardır. O zamanlarda Atina nüfusu 250 bindir. Ancak yalnızca 50 bin kişi oy kullanma yetkisi var. Çocuklar bakın, dünyada demokrasinin olduğunu söyleyen birçok ülke var. Ama ne yazık ki bu bir ülke düşünün. Ülke nüfusunun hepsi bu demokrasiden, demokratik yaşamdan yararlanamıyor. Yani bakın biz Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz ilk defa Avrupa'dan önce kadınlara seçme seçilme hakkını vermiş. Değil mi arkadaşlar? İşte televizyonlarda görüyorsunuz. Suudi Arabistan daha yeni. Kadınlar araba kullanabilir diyor. Düşünebiliyor musunuz? Kadınların Suudi Arabistan'daki yeri, artık bunun değerlendirmesini de ben şu pırıl pırıl zeki öğrencilerimizin bu olayı yerinde değerlendireceğine inanıyorum. Bunun sebebi oy vermek için 18 yaşından büyük olma ve Atinalı bir babanın soyundan gelme zorunluluğu bulunmaktadır diyor. 451 yılında Atinalı bir anneye sahip olma zorunluluğu da konulmuştur. Ayrıca kadınların, kölelerin ve Atina'da ticaretle uğraşan yabancı uyruklu bireylerin oy kullanma hakkı bulunmamaktaydı. Yani Solon ve Kleisthenes demokratik sisteminin, yabancı kelime pek şey okuyamıyorum arkadaşlar, İlk öncüsü olarak kabul edilmektedir. Atinalı Solon halk arasında yaşanan rahatsızlıkları sezerek ilk demokratik sistemin temelini atmaya başlamıştır. Solon zengin kesiminin ayrıcalıklarına dokunmadan halkın yaşadığı sefaletin indirilmesi amacıyla bir sistem geliştirmiştir. Solon'un Gerçekleştirdiği reformlar sayesinde ekonomik durum iyileşmiş ancak hükümetin aristokratik düzeni baki kalmıştır. Çünkü burada çıkar ilişkisi vardır arkadaşlar. 100 yıl kadar sonra Hristiyanist halkı ailelerin soyluluğuna göre değil de politik organizasyona göre 10 gruba ayırmak fikri geliştirmiş. Amacı gücün azınlığın eline verilmesine dayanan aristokratik sistemi kontrol altına almaktır. Milattan önce 510 yılında Roma İmparatorluğu'nun politik yapısı konsül, senato ve meclisten oluşturmaktadır. Senato için gereken şartlar adayların maddi olarak belli bir değere denk gelen toprak sahibi olması, aristokrat bir aileden geliyor olması ve daha önce hayatında en az bir kez devlet dairesi idare etmiş olmasına dayanıyor. Meclis aracılığıyla Romalı vatandaşlar cezalandırmalara, savaş ve barış fermanlarına ve ittifak oluşmalarına dair fikirlerini belirtme hakkına sahip olmuşlardır. Meclis fazla güç sahibi değildir ve yalnızca sulh hakimleri tarafından talep edildiği durumlarda yasal olarak işlev görmektedir. Modern demokratik sistemin evrimi 1296 yılında İngiltere'de başlamıştır. Bu konuda ilk olarak adım Magna Carta aracılığıyla İngiltere Kralı 1. James'in yetkilerinin sınırlandırılması ile atılmıştır. 1265 yılında ilk parlamentocu seçim oluşturulmuştur. Bu çok güzel bir şey değil mi arkadaşlar? Yani bir tek kişi var ama diyor ki halk, senin yetkilerin çok, senin bu yetkilerini biz kısıtlıyoruz, bazılarını biz kullanacağız diyorlar bu yetkilerini. Sonraki 300 yıl boyunca parlamenter sistem gelişmiştir ve parlamento hükümet meselesi üzerinde önemli bir söz sahibi olmaya başlamıştır. 1628 yılında 1. Charles İngiltere parlamentosunu lağvetmiş. Bunun sonucunda monarşi yılları ile parlamento yılları arasında iç savaş yaşanmıştır. Savaşı parlamento yanlıları kazanmıştır ve tarihte ilk kez siyasi partilerin oluşumu görülmeye başlamıştır. 1707 yılında İngiltere Parlamentosu ve İskoçya Parlamentosu birleşerek Büyük Britanya Parlamentosu adını almıştır. Birleşmiş Devletler'in oluşmasıyla birlikte temsili demokrasi fikri daha da yaygınlaşmaya başlamıştır. Bunun ardından giderek çok daha fazla ulus demokratik sistemi benimsemiştir. 1893 yılında Yeni Zelanda kadınlara seçme hakkını veren ilk ülke olmuştur. Ardından Güney Avustralya'da kadınlara seçme hakkı tanınmıştır. 19. yüzyılda dünya demokratik sistemi benimsemeyen çok az ülke kalmıştır. 21. yüzyılda yani günümüzde ise yüzden fazla ulus düzenli işleyen bir demokratik sisteme sahiptir ve dünya üzerinde demokratik sistemi benimsemeyen tek ülke kalmamıştır. Demokrasinin temel ilkeleri: ifade özgürlüğü.
Konuşma, basın, medya ve politik görüşlerde özgürlük sağlanmalıdır. 2. Seçme hakkı. Tüm bireylerin istedikleri adayı seçme hakkı bulunmaktadır. 3. Güçler ayrılığı. Yasama, yürütme ve yargı birbirinden bağımsız olmalıdır. 4. İnsan hakları. Tüm bireyler belli haklara sahiptir ve bu haklar bireylerin elinden alınamaz. 5. İnanç özgürlüğü. Her birey istediği inancı benimsemekte özgürdür. Demokrasinin araçları var arkadaşlar. Bunlar nelermiş bakalım. Parlamento. 2. Siyasi partiler. 3. Anayasa. 4. Sivil toplum örgütleri. 5. Kolluk kuvvetleri. Demokrasinin bir de çeşitleri var. Demokrasinin birçok çeşidi bulunmaktadır. Ancak bunlar vatandaşların fikirlerini beyan etme şekline göre iki ana başlığa ayrılmıştır. Bunlardan ilki doğrudan demokrasi, diğeri ise temsili demokrasidir. Doğrudan demokraside vatandaşlar yönetimde direkt olarak hak sahibidirler. Devlet meselelerinde tartışılmasında halk tamamen katılımı gerçekleştirir. Antik Yunan'da Atina şehrinde görülen klasik demokrasi bu demokrasi şeklinin iyi bir örneğidir. Temsili demokrasi. Temsili demokraside halk kendi seçtiği temsilciler aracılığıyla yönetime dayalı olarak hak sahibi olur. Liberal demokrasi buna iyi bir örnektir. Liberal demokraside bireysel ve kamusal özgürlük korunma altına alınmıştır diyor. Bizim ülkemizde biliyorsunuz arkadaşlar temsili demokrasi var. Demokrasinin sözlük anlamı ise burada belirtilmiş. Onu pek şey yapmaya gerek yok. Arkadaşlar bir de şurada bu demokrasi türleriyle ilgili işte klasik demokrasi, liberal demokrasi, parlamenter demokrasi, pluralist demokrasi, endüstriyel demokrasi, kalkınmacı demokrasi, koruyucu demokrasi, Marksist demokrasi, plebisit demokrasi, sosyal demokrasi gibi isimlerle de anılıyor bu demokrasi çeşitleri. Fakat bizim burada kavrayacağımız şey şu sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlarım. Demokrasinin yaşayabilmesi için Cumhuriyetin tam olarak bütün kurum ve kurallarıyla ayakta olması, uygulan olması lazım. Cumhuriyetin ise laik olması lazım. Laik olmayan hiçbir cumhuriyet cumhuriyet değildir. Dünyada birçok örneği var. Devletlerin adı var. Bilmem ne cumhuriyeti falan diyor ama gerçek cumhuriyet uygulanmıyor. Burada bir vurgulamayı daha yapacağım. Demokrasinin olması için, yani demokrasi ya da cumhuriyet nedir arkadaşlar? Halkın yönetime katılması. Halk kendini yönetenleri kendisi seçmesi lazım. Bir siyasi partinin lideri tutar da seçilecek milletvekillerini kendisi belirlerse bunun adı demokrasi olmaz. Bunun adı cumhuriyet olmaz arkadaşlar. İşte bizler bu öğreti içerisinde cumhuriyetimize, demokrasimize sahip çıkalım diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.